Merhaba arkadaşlar.
Osmanlı Oyuncusu'ndan herkese merhaba, ben Mert, yanımda Cemal var arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games oynuyoruz.
Breeze Island. Bak. Bak. Hadi.
Neredesin abi sen? Şu taraf mı?
Şuraya doğru.
Ne taraf?
Hadi. Çıktı çıktı.
Şuraya mı?
Hadi gel gel.
Çıkıyorum abi. Çıkıyorum. Allah! Bastım bir şey.
Sen bir şeye basa dur. Ben şuradan, evet.
Ben devam mı edeyim?
Devam et, yukarıda ev bulacağım. Oha.
Peşimizden adam geliyor mu?
Gold Sword.
Peşimizden adam geliyor mu?
Bir bakıyorum. Yer çıktı çıktı. Şu an lag oldu herhalde. Ama ben koşmaya devam edeyim.
Şu an evin içindeyim aga.
Tamam. Şimdi oradan devam et.
Aşağı indim merdivenlere.
Evet.
Chest.
Chest.
Budex.
Budex mi?
Evet.
Yaşa be.
Yaşıyorum.
Şimdi. Yaşa.
Sen neredesin?
Bana vereceğin bir şey yok.
<clears throat> İkisi de aynı değerde zaten.
Olsa da vermezsin zaten.
Altına takayım daha güzel. Ne tarafa gidiyorsun?
Bekle, ben buradan Wood Axe.
Nereden aldın oğlum sen? Nereden gidiyorsun alıyorsun ya?
Dur orada bekle. Geldim. Yukarıdayım. Bekle.
Sen nereye düştün?
Bekle. Daha düşmedim.
<clears throat> Şurada chest gördüm, alıyorum chest'i.
Dikkatli ol. Ölebilirsin. Ne çıktı?
Açım. Et artı şey.
Al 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 al.
Yok lan, ay şaka yaptım harbiden.
Tamam al, yine de al. Sen de kafalık yok. Alsana oğlum şunu.
At. Gel yanıma.
Al. Şimdi tek yapmamız gereken adam öldürmek. Şimdi bekle, canım da olsun.
Şurada birini görüyorum ama chest bulmadan adam öldüremem ben.
Canım da olsun. Bekle.
Ben chest bulmadan adam öldüremem. Şuraya çıktı çünkü.
Şurada iki tane adam var.
Bilemiyorsan. Nerede?
Ne haber nokta noktacı?
Ben niye göremiyorum?
Bende Optifine var.
Ben şuradan direkt suya mı at?
Hayır, atlama atlama atlama.
Kuleye gidelim.
Hangi kule?
Ha, inersek öleceğiz abi, biliyorsun bunu yani.
Abi ikimizde de Wood Axe var.
Şimdi. Bu lag var ama yani lag da var yani.
Bak hızlı koşma. İki tane adam konuşuyor, gel. Gel koş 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 koş.
Lag kastı. Oha, ben burada birilerini buldum.
Oha.
Koyuyorum birini şu an. Sana mı koydum? Sana vurdum.
Öbürüne dalıyorum. Ah, öbürüne fırlattım yanlışlıkla.
Aldım.
Al. Ben de bunu alıyorum. Mert Luck.
Aynen öyle.
Yok oha. Mert sana vurayım mı elimle?
Ben aldım ama. Busla.
Ne kadar?
Busla.
Busladım.
Sıkıntı yok.
Buz.
Tam bırak.
Şuradan boostlaman lazımdı ben aslında.
Aslında lag olmasa.
Boostla.
Oğlum lag var lag. Lag'a savaş açıyorum.
Chest varmış lan şurada.
Hakikaten lan.
Ne çıktı, boş mu?
Hiçbir şey.
Bıraktım peşini ben onu.
Ya tamam bırak gel gel.
Dur bekle, deri
Adamdan yemek çıktı mı ikinci adamdan?
Çıktı.
Göğüslük vardı adamda.
Al al. Aldım onu ben. Takıyorum şu an. Pişmiş. Şuraya çıkak mı lan, bu kule mi? Yok değilmiş.
Yok kule değil. Aa bak şurada chest var.
Adam bu tarafa doğru geliyor. Ben bu adamı bırakmam.
Abi ben şu an lag'a savaş açıyorum yani.
Bazuka. Oha, sen mi boostladın? Diyorum kim vuruyor bana?
Kutsal etle vurdum zaten.
<laughs>
<laughs> Çıktı çıktı. Kutsal et.
Bir daha boostla çabuk. Hızlı gel.
Dur dur. Gel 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 buradaki adam gel. Gel. Aa, lag'a vuracağım ama. Şu an önündeyim.
Boostla beni.
Sen gel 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 sen. Sen gel.
Geliyorum, boostladım seni.
Bak buslama. Chest var.
Al onu. Ne çıktı, boş.
5 kişi kaldık.
Ölme bak, döverim seni.
Abi bu el iyi gidiyoruz.
Beni boostlaman lazım. Abi laga bak ya. Şey çıktı. O tarafa çıktı, koşuyor gidiyor.
Ne?
Öbürü de önünü kesti.
Teamler mi?
Yok. Ben de onların peşinden gidiyorum yani.
Ben şu an lag'dayım.
Ben değilim. Aha, adamda Woodex var.
Dur bekle beraber dalalım.
Sanki ben aldım onu, aldım onu, sıkıntı yok. Geliyor musun peşinden?
Evet.
Aldım.
Uncom tarafından mı?
Şu mu? Laglı abi, hiç hiç uğraşma.
Arkanda. Tamam abi bu kadar.
Bunu da aldım.
Dur lan ben bari şimdi item.
Uncom mu?
Sen Uncom'sun şu an. Tamam boşver abi önemli olan. Lan bana yemek at. 16 tane şeyim var.
Al abi.
Oha adam zengin.
Kustum. Adam var şurada.
Bekle bekle.
Alıyorum oğlum ben onu.
Tamam bak. Şu an laksın.
Koydum iki tane ama geri çekildim şu an.
Ben de bir tane koydum.
Geri çekil, geri çekil.
Oha.
Yok artık abi.
Abi bir de şey lag olduğu için.
Onu da aldım.
O 4 kişi kaldı. Çok iyi.
İki kişi ortada bekleyelim ben diye. Ama goldluk duruyor hala. Goldlu buralarda bir yerlerdedir.
Oldu.
Aha gördüm. İkisini de gördüm.
Bir tane adam gördüm.
İkisi de boş. Gel abi.
Uh-oh.
Bekle abi burada.
K S E D A A A A.
Adam nerede?
Adam burada. Gel.
Lag kasıyorum bir saniye.
Lag kasıyorsun. Peki abi.
Lag kas.
Sen kasa dur. Ben adamları almaya gidiyordum.
Abi. O pantolonu var adamın.
Abi lag kasıyor ya. Aha elimdeki kırıldı.
O şeydir.
Abi yok artık, elimdeki kırıldı ya. Öbürü vurdu. Vur aynen öyle.
Tamam. Şimdi. Ortada şey bir.
Abi yok, elimdeki kırıldı ya.
Yo, elimde duruyor hala.
Ben de kırıldı gözüküyor.
Tamam şimdi chestleri bekleyeceğiz mi?
Ha, varmış lan tahta balta, çift blok atmış.
Tamam şimdi direkt başlayalım yoksa şu an kaç dakika oldu video?
Chestleri bek.
Bakıyorum.
Chestleri bekleyelim, bekleyelim. 6 dakika.
O rekora mı gidek yoksa dalalım mı?
Ha bekleyelim en iyisi. Ben de kasmaya başladım.
Bence chestleri bekleyelim. Şimdi burada durduralım biraz çünkü başlat videoyu.
Evet arkadaşlar, chestlerin yenilenmesini beklemedik. Bir dakika dur. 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 Sende neler var abi? Ben ona göre dalacağım.
Şimdi ben ve bu var.
Abi lag kasıyor ya.
Tamam bir şey olmaz, gel. Laga savaş açalım.
Şimdi abi 1 2 3.
2.
Gelme, gelme güzelim, gelme yavrum, gelme bebeğim.
Gelmeyeceğim ki oğlum. Ben şu an sen bende karadasın hala geri atacak oyun.
Aa, öleceğim şimdi. Allah.
Oğlum gel işte ya.
Aa, dur o zaman. Gel bakayım sen bana. Gel gel buraya.
Gel.
Gel hadi hadi, yemedin mi?
Hadi sen gel.
Hadi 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 hadi.
Hadi. Hadi yemedim yemedim.
Al yemek atayım abi.
Hadi. Ha, taktik yapıyor.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Gel lan.
Bekliyorum abi. Bekliyorum.
Oha Allah.
Gelsene gelsene, yemedim. Gel hadi.
<laughs> Gerizekalı altta olmak daha şey. Aa, para para para. Evet. Aa, laka savaş açıyorum. Oh, oha.
Oha.
Oh, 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 yanlış yere, yanlış yere.
Canı az. Canım az.
Yanlış yere koştum.
Abi benim de şeyim kapanıyor. <laughs> Neredesin lan? <laughs> Arkaya kaçıyor. Geliyorum abi. Geliyorum abi.
Abi dur, ben açım, ben açım.
Geliyorum. Yok alacağım. Alacağım. Alacağım.
Abi yoksun ki.
Koş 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 koş.
Evet. C, gücü, a, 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 a.
<laughs> Gel hadi. Yemedi mi?
Yemedi mi, yemedi mi? Hadi ben kaçıyorum. Ay, ay, uy. Mert bebe misin?
Gel abi.
Pro pro pro. Pro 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 pro.
<laughs> Koydum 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 koydum.
Pro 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 pro. Pro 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 pro.
Alacağım. Aldım. Aldım.
Tamam.
Ha.
Bu ben de düştüm.
Aha düşüyor. Evet arkadaşlar, Osmanlı öncesinden her bugünlük bu kadar bir Minecraft oynadık. Hunger Games. Kapıştık, Cemal'i yendim ve bitiriyorum.
İyi günler, iyi oyunlar.